Hastanede ameliyatımız olduk. Her şey sorunsuz gitti. Eve döndükten sonra neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Öncelikle eve dönüşten sonra düzenli yürüyüşlere başlanması gerekiyor. Bunlar hem iyileşme hızımızı hem de düzenli bir kilo verme sürecinde kaslarımızın da güçlenmesi adına önemli. Her gün en az bir ila iki saat arasında normal yürüme hızında yürüyüşler yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bunu ilk iki ay özellikle, bazen üç ayda olabilir. Ama ikinci, üçüncü aydan sonra da mutlaka bir spor yapmak çok çok önemli. Çünkü önemli bir kilo kaybı yaşanıyor iki üç ay sonra. Kaslarımız da bu yağlarımızla birlikte zayıflamaya başlıyor. Onları güçlendirmemiz, günlük aktivitelerimizden geri kalmamamız, halsizlik yaşamamamız için ikinci, üçüncü aydan sonra da mutlaka spora başlamamız ve bunu düzenli bir şekilde devam ettirmemiz çok çok önemli. İkinci bir konu su tüketimi. Bazen hastalarımız bunu önemsiz olduğunu düşünüp atlayabiliyorlar, yetersiz sıvı tüketebiliyorlar. Bu da kişinin sorunlar yaşamasına sebebiyet verebiliyor. Bizim ameliyat sonrası günde en az iki litre su tüketimine ihtiyacımız var. Bunu sağlamamız gerekiyor. Sağlanmadığı zaman halsizlik, baş dönmeleri veya kilo veriminde yavaşlama, daha zor kilo verimi gibi süreçler olabiliyor. Vücudun günlük belli bir talebi var su tüketimiyle ilgili. Bu talebi yerine getirmemiz için günlük iki litre suya ihtiyacımız var. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü bir konu ise yaşadığımız problemler. Hani hastaneden taburcu olduk, eve gittik. Ufak şikayetler veya bazen ciddi problemler hasta yaşayabiliyor. O an önemsiz gibi gelebilir belki onun için. Problemin bir başlangıcı da olabilir. Erken müdahale, erken bir hekim kontrolü veya erken yapılacak bir yönlendirme işlerin çok daha kolay ve rahat geçmesini, sürecin tamamlanmasını sağlar. Ama geç kalındığı zaman ciddi sıkıntılar doğurabilecek şeyler olabilir. Oluşturduğumuz grubu bunlar için de kullanmak istiyoruz. Ameliyat sonrası yaşanan problemlerin bizimle paylaşılması gerçekten çok önemli. Biz normalde buradan taburcu olduktan sonra hastamızın aslında gerçekten bir cerrahi bir iyileşmeye kavuştuğunu düşünüyoruz. Günlük işlerini çok rahat yapabileceğini düşünüyoruz ve yapmasını da istiyoruz. Hafif işlerde çalışıyorsa, basit masa başı işlerde çalışıyorsa bir hafta ameliyat sonrası dinlenme için yeterli. Ama biraz daha hastamızın iş hayatı ağır tempoluysa, ağırlık kaldırmasını gerektiriyorsa burada da bir iki haftanın yeterli olduğunu düşünüyoruz. İki hafta sonra çalışmaya başlayabilir. İlk ay içerisinde yirmi kiloya kadar ağırlık kaldırmasında bir engel yok. Birinci aydan sonra ise herhangi bir ağırlık sınırımız yok. İstediği kadar ağırlığı hastamız kaldırabilir.
Burada önemli olan yara iyileşmesinin tamamlanmış olması. Bu da genellikle on gün sürecinde sağlanmış oluyor. on gün sonra yaralarımız iyileşmiş oluyor ve onuncu günden sonra havuza, denize girmemizde herhangi bir engel yoktur. Hatta spor yapmak hani ilk iki ay çok önermiyoruz ama yüzmek isteyen hastalarımız için çok güzel bir sportif faaliyettir. Yüzmeyi de tavsiye ediyoruz. onuncu günden sonra da yüzmeye başlayabilirler. Araç kullanmayla ilgili herhangi bir kısıtlamamız yok. Hastalarımız eve döndüğü andan itibaren trafiğe çıkmalarında bir engel yoktur. Bunun için bir kısıtlamamız, bekleme süremiz de yoktur. Eve döndükten sonra araçlarını kullanmaya başlayabilirler.